Bu durum gerçekten darbe yönetiminde çok büyük bir gerginliğe neden oldu. Tahrir Meydanı'na ek zırhlı birlikler gönderildi. Şu ana kadar Tahrir Meydanı'na giriş çıkışlarda çok sıkı güvenlik önlemleri almış durumda Tahrir Meydanı etrafında. Yine Kahire dışındaki kentlerde de bugün darbe karşıtı gösteriler vardı. İskenderiye kentinde, Nil Deltası'ndaki birçok kentte, Port Said, İsmailiye, Menufiye gibi kentlerde yine gerçekten çok kalabalık gösteriler vardı. Yine Libya sınırında bulunan Marsa Matruh kentinden darbe karşıtı sesler yükselmeye devam etti bugün. Sina'da bugün Bedevi kabilelerin düzenlediği bir gösteri söz konusuydu. Bu arada Sina'daki şiddet eylemleri de devam ediyor ki Muhammed Mursi'nin askeri darbeyle görevden indirilmesinden sonra, görevden alınmasından sonra artmıştı bu şiddet olayları. Oradaki bazı kabileler, bazı örgütler Muhammed Mursi'nin görevine geri dönmesini istiyorlar. Görevine geri dönmediği takdirde bu eylemlerini devam ettireceklerini ifade etmişlerdi. Ordunun bölgedeki operasyonları da devam ediyor. Gösterilere dönecek olursak ilerleyen saatlerde gösterilerin devam edeceği açıklandı. Yarın için de yine gösteri çağrıları var. Kalabalık gösteri çağrıları var. Bu arada sivil itaatsizlik eylemlerinin başlayacağı ifade edildi. Dün Ulusal İttifak darbeye karşı kurulan Ulusal İttifak ki aralarında Müslüman kardeşler de bulunuyor bu ittifakın içinde, sivil itaatsizlik eylemlerine başlayacaklarını, bunun çağrısını 48 saat içinde yapacaklarını söylediler. Bu açıklamanın üzerinden bir gün geçmiş durumda, 24 saat geçmiş durumda. Zannediyoruz ki önümüzdeki saatlerde bu çağrıyı yaparlar ve sivil itaatsizlik eylemleriyle ilgili daha net bilgi verirler. Biz de bütün bu gelişmeleri takip ediyor ve sizlerle paylaşıyor olacağız Binnur.
Semir, teşekkür ediyoruz Kahire'den paylaştıkların için.
Sayın seyirciler, Mısır'a bağlı Sina Yarımadası'ndan İsrail'e saldırı. Sina Yarımadası'nda geçtiğimiz Cuma günü düzenlenen ve 4 militanın ölümüyle sonuçlanan operasyonun ardından İsrail'e roket saldırısı düzenlendi. İsrail'in güneyindeki Eliat kentine gece saatlerinde 3 roket fırlatıldı. İsrail ordusu füzelerin Demir Kubbe savunma sistemi tarafından önlendiğini ve olayda ölen ya da yaralanan olmadığını açıkladı. Saldırı sonrasında kentte uyarı sirenlerinin çaldığı belirtiliyor. Saldırıyı El-Kaide bağlantılı Mücahit Şura Konseyi Mescid-i Aksa'nın Koruyucuları adlı örgüt üstlendi. Örgüt saldırının Mısır'ın Sina Yarımadası'nda 4 üyelerinin öldürülmesine misilleme olarak düzenlendiğini duyurdu. Militanlara yönelik operasyonun İsrail'e ait hava aracı mı yoksa Mısır askeri helikopterleri tarafından mı gerçekleştirildiği netlik kazanmamıştı. İsrail Savunma Bakanı Moshe Yaalon net bir şekilde saldırıyı reddetmezken İsrail ordusu olayın incelendiğini belirtmiş ancak daha fazla açıklama yapmamıştı. Örgüt, İsrail-Mısır sınırında 19 Haziran 2012'de gerçekleştirilen ve biri İsrail vatandaşı 3 kişinin ölümüne sebep olan silahlı saldırının sorumluluğunu da üstlenmişti.
Çatışmaların tüm hızıyla devam ettiği Suriye'de Esad'a bağlı güçlere karşı savaşan muhaliflerin ilerleyişi devam ediyor. Esad güçleri çok sayıda kentte hava ve kara saldırıları düzenlerken muhaliflerin Deir ez-Zor ve Lazkiye'de çok sayıda köyü ele geçirdiği ifade ediliyor. Ankara'da Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ediyor.
Yabancı ülkelerde gelip burada sığınmacılara gerek ülkemizde gerek sınır ötesine değişik şekillerde faaliyet göstermek, yardım iletmek isteyenler oluyor. Yabancı sivil toplum kuruluşları, NGO'lar. Bunlarla ilgili sistemimiz şudur. Her ülkede olduğu gibi ülkenin kendi güvenlik alanında dışarıdan gelip ülkemizde faaliyet gösterecek sivil toplum kuruluşları, NGO'lar Dışişleri Bakanlığımıza başvuruyorlar. Dışişleri Bakanlığımız İçişleri Bakanlığı'na onu gönderiyor. İçişleri Bakanlığımızın ve Dışişleri Bakanlığımızın ortak izniyle bir tescil görüyor, kayıt görüyor ve ondan sonra bunlar faaliyette bulunabiliyorlar. Dolayısıyla dışarıdan gelecek bu tür sivil toplum kuruluşlarının bu prosedürü uygulaması gerekiyor. Aksi takdirde tabii alanda kimin hangi faaliyette bulunduğunu tespit etmek zorlaşabilir.